Yararlı Ceylanlar Kulübü. Hoş geldiniz. Şimdi Yararlı Ceylanlar Kulübü derken, tabii üniversitedeki öğrencilerimi kastediyorum, hocaları kastediyorum. Üniversitenin etrafındaki bütün arkadaşları, idari personeli kastediyorum. Bu seneye kadar böyle bir şey görmedik. Korona geldi, her şeyi durdurdu. Yani eğitim hayatı, bilim hayatı, öğrencilerimizi görmüyoruz. Yani bir hoca öğrencilerini görmezse nasıl ders yapsın ki? Uzaktan yapıyoruz. Tamam, uzaktan da yapalım. Ama epey zamandır da yaptık. Yaz da geldi. Yaz geldiği vakitte bir şekilde durdu. İyi. Şimdi başlıyor. Yine uzaktan olacak. Ve uzaktan olduğu vakitte herkeste öyle bir bezmişlik var ki. Öğrencilerim, ne olur öğrencilerim. Eğer şu anda beni dinliyorsanız ne olur kulak verin. Bir kere koronayı unutun. Bilime bakın. Yani hayat sadece koronadan ibaret değil. Bakın ben çok iyi hazırlandım. İstanbul Ticaret Üniversitesi. Sevgili öğrenciler. 3 tane ders var. Bir tanesi doktora. İki tanesi de bir tanesi seçmeli olmak üzere, sosyal bilimlere girişte dahil olmak üzere 3 tane dersim var sizlere. Hepsi için acayip hazırlandım. Her sene böyle hazırlanırım bilirsiniz. Ve büyük bir iştiyakla, zevkle, moralle huzurlarınıza geliyorum. <laughs> Ne olursunuz beni kırmayın. Moralinizi bozmayın. Maneviyatınız düşmesin. Hepiniz karşımda olun, değil mi? Bak orada bazı yerler var, kutular var. Oraya bastığınız vakit bana sorular da soracaksınız. Yani koronaya teslim olmayalım. Eğer bir millet bilimden eksik kalırsa o zaman korona düzelse bile, yani bu salgın üzerimizden kalksa bile biz kalkınamayız. Onun için bizim hem maddi hem manevi kalkınmamız bu şekilde mutlaka ki ilme yapışmamızla olacaktır. Sizden rica ediyorum. Ne olur siz de beni şevklendirin. Hepiniz karşımda olun. Ve bu sosyal bilimlerde, bu beşeri bilimlerde biz yapacaklarımızı karşılıklı sohbet ederek, eğlenerek, zevkle bu derslerimizi yapmaya çalışalım. Yoklama almayacağız. Yoklama almayacağız da önemli olan sizin ne tahsil ettiğiniz. Tahsil ettiğiniz derken şu boş zamanlarınızda İstanbul'un trafiğinden muaf olarak şimdi kendi başınızasınız. Ama daha fazla okuyun, daha çok çalışın, daha çok sorularla gelin karşımıza, olur mu? Sokakları veya gönlümüzü koronaya kaptırmayalım. Koronaya kaptırmayalım. Bağışıklık sistemi nasıl gelir? Şöyle söyleyeyim ben size. Eğer ki ben öğretim üyelerimize de hitap ediyorum. Siz de büyük bir şevkle öğrencilerinizle kavuşun. Ve böylelikle tekrardan Kolektif olarak bağışıklık sistemimizi geliştirmek mümkün olsun. İlimle, ilimle. Haydi, İlim İrfan Ordusu. Sizi bekliyoruz.